Merhaba arkadaşlar. Bugün İlke ile renkleri öğreneceğiz. İlke, hazır mısın? İlke, bana kırmızı rengi sepete atar mısın? Aferin. Aferin, attın. Peki, İlke bana şimdi mor rengi sepete atar mısın?
Evet.
Evet arkadaşlar, İlke bunu da bunu da bildi. Hadi at bakalım sepete.
Bana bu.
İlkeciğim, at bakalım sepete. Aferin, İlke yine attı. Peki, hmm, bu sefer de bana yeşil rengi at. Atamadı. Tıt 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 tıt.
Bu da.
İlke yeşil rengi atamadı. Hadi İlke, atmaya devam et yeşil rengi. Bu sefer attı. Yaşasın. İlke, bu sefer de sarı rengi atar mısın?
Evet.
Sarı rengi atar mısın bu sefer de sepete?
Evet.
Sarı renk nerede?
Bu da.
Şimdi bize sarı rengi sepete at. Attı. Aferin. İlke, peki bir şey İlke bir şey söyleyeceğim.
Baba da açtım. Baba açtım sarıya.
İlke, peki şimdi bana mavi rengi atar mısın?
Evet.
Mavi renk nerede?
Bu da.
Hadi bakalım at sepet.
Bu da.
Hayır, o mavi renk değil. O rengin ismi ne İlke? Evet, aferin, o mavi renk.
Bu.
Onu da attı İlke. Hem. Bu sefer de bize tekrardan kırmızı at bakalım. Kırmızı renk nerede? Aferin, sepete at bakalım. Attı.
Oley oley.
Tamam, burada bir tane mor kalmış. Onu at bakalım sepete. At bakalım, at bakalım. Evet, İlke sepete bunu da attı.
Oley baba. Aldım.
Evet, İlke şimdi bana oradan bir e, mavi at.
Evet, o mavi. Sepete attı. Evet. Şimdi de bana yeşil, yeşil at. Yani sepete yeşil at. Aferin, bunu da attı. Ee, şimdi de İlke oradan bir mavi atabilir misin sepete? Mavi nerede?
Bu da.
Aferin. Hadi at bakalım sepete.
Bu da.
<laughs> Ee, İlke, peki orada hangi renkler kaldı?
Sarı, sarı, kırmızı ve yedi.
Aferin sana. Şimdi bana sarı rengi at. Hadi bakalım sepete sarı rengi atabilecek misin? Aferin. Ee, şimdi de bana kırmızı at bakalım. Sepette, sepete at bakalım onu. Aferin sana.
Kırmızı, sarı ve yedi kaldı.
Şimdi evet, sarı ve yeşil kaldı şimdi. Şimdi de o zaman yeşil at. Bakalım atabilecek misin? Aferin. Son olarak da sarı kaldı. Sarıyı at bakalım. Ve attı.
Bir daha, bir daha, bir daha,
İlke, şimdi renkleri öğrendin mi? Öğrendin mi?
bir daha, bir daha,
Evet arkadaşlar, bugün İlke ile biz renkleri öğrendik.
bir daha.
Görüşürüz.